Evet, ikinci bölümde sizlere satışta bilmeniz gereken on dört temel kuraldan bahsedeceğim. Bunlar hem satışta bilinmeyen diye bakabilirsiniz veya da bildiğiniz zaman ciddi anlamda satış konusunda sizi ileri götürecek olan tecrübe ve bilgilerimden e, topladığım on dört şey. Okey, ilk başlayalım esasında ilk birinci konu satış cesaret ve tutku demektir diyoruz. Şimdi cesaret niye önemli bir şey? Şimdi cesaret korktuğunuz zaman satışta iki temel korku vardır. Esasında sadece satış değil, her insanda olan bu iki temel korku var. Bir tanesi başarısızlıktır, bir tanesi reddedilmedir. Şimdi bu e, başarısızlık korkusu kişinin emin olmadan yeni insanlara tanışmak, yeni insanlara ziyaret etmek, yeni insanlara randevu almak gibi birçok konuda kendisini geri, geri tutmasına sebep olacaktır. Bu da esasında kişinin başarı şansının önünde bir engel olacaktır. Peki nasıl yeniyoruz esasında? Bir şeye ne kadar çok tutku duyarsak, bir şeye ne kadar inanırsak o kadar o işi yaparken çok fazla enerji kaybetmeyiz. Örnek verecek olursam, siz bugün bir sinemaya gittiğiniz zaman veya bir restorana gittiğiniz zaman veya yeni bir ülkeye seyahat gittiğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Direkt olaraktan en yakın arkadaşlarınız telefonla arayıp veya e-mail ataraktan hemen bir tavsiyede bulunuyorsunuz. Niye? Çünkü o yapmış olduğunuz güzel paylaşımları onlara da aktarıp onların da aynı işi deneyim yaşamasını istiyorsunuz. İşte satış esasına bu şekilde bakarsanız satış esasında oldukça basit ve eğlenceli bir iş. Yani beğendiğiniz, inandığınız, güvendiğiniz ürünleri, hizmetleri, deneyimleri yakın çevrenize bahsederekten onların da bunlardan faydalanmasını sağlamaktır. Te, e, satışta üç tane temel şey var. Eğer bu üç şeye sahipseniz insanlarla iletişim kurarken zorluk çekmezsiniz. Bir tanesi dürüstlük. Dürüstlük nedir esasında? Bir konuda bildiğiniz, doğru bildiğiniz şeyleri başkasına paylaşmaktır. Bir konuyu bilmediğiniz zaman, inanmadığınız zaman veya karşıya fayda sağlanmayacağını inandığınız zaman karşı o konuda e, buradaki sakıncalardan bahsetmektir. İkinci konu ise samimiyettir. Samimiyet ise karşımızdaki insanlarla herhangi bir maske takmadan, herhangi bir şekilde sattığınız ürün veya hizmeti onların alması konusunda eksik veya yanlış bilgi vermeden tamamen bir şekilde e, normal e, sohbet dilinde veya bir arkadaş e, ortamındaki şekliyle karşımızdaki insanlara e, ürün veya hizmetlerimiz hakkında bilgi vermektir. Üçüncü konu ise baktığımız zaman açık olmaktır. Açıklık veya tutarlılık diyelim bunun esasında.
E, bu da söylediğimiz şeylerin arkasında durabilmektir. Yani bir malı satmak için veya bir hizmet satmak için insanlara bir söz veriyorsak o sözümüzü yerine getirmektir. Sözümüzü vermeyeceğim, veremeyeceğimiz hiçbir şeyi karşımızdaki insanlara satmak amacıyla veya ikna etmek amacıyla kullanmamamız gerekiyor. O yüzden de kişi eğer dürüstse, samimiyse ve tutarlı ve açıksa bu, bu her zaman için sizin diğer insanlara çok daha rahat ikna etmenizi sağlayacaktır. Şimdi satış dedik esasında nedir? En büyük korkumuz başarısızlık ve reddedilme. E, bugün baktığımız zaman satışta reddedilmeden yani e, her gittiğiniz insana veya her aradığınız insana satış yapmayacağınız kesin. Çünkü bugün insanların ihtiyaçlarını ve isteklerini önceden tahmin etme ihtiyacı, imkanınız yok. Ne yapıyoruz aslında? Kafamıza göre potansiyel bir hedef kitle oluşturuyoruz. Onlara gidiyoruz. Ondan ürün veya hizmetlerimizden bahsediyoruz. Kişi eğer o anda ihtiyacı veya ona karşı bir isteği varsa kişi sizde iş yapma anlaşması yapıyor. Bu kadar basit esasında. Hatta burada e, sattığınız ürün eğer çok değerliyse veya çok pahalıysa veya çok komplike ise veya çok büyük bir yatırım aracıysa tabii ki buradaki süreçler çok daha farklı olacaktır. Şimdi şöyle bir şey var esasında. Diyoruz ki her on kişiden bir kişi muhakkak sizinle iş yapar. Şimdi bu ne demektir? Şunu demektir esasında. Demek ki on kişiye ürünüm veya hizmetim hakkında bilgi verirsem bunlardan biri muhakkak benimle iş yapacaktır. Bu bir istatistiktir esasında. Bugün dünyanın en iyi basketbolcusu Michael Jordan'dır. Michael Jordan'ın başarı oranı baskette yüzde ellidir. Şimdi diyeceksiniz ki yüzde elli başarılı bir insanın başarısı oranı nedir? Yine yüzde elli. Demek ki dünyanın en başarılı olan insanlar bile eğer basketbolda iki tane vuruştan sadece bir tanesi potaya giriyor. Bunu futbola veya golfe veya beyzbol gibi diğer sporlara uyarladığınız zaman buradaki başarısız oranları yüzde yetmişe kadar yakın çıkacaktır. O zaman şu olması lazım. Demek ki bir futbolcu kaleye gol atmadığı zaman veya gol atacağına inanmadığı zaman şut çekmemesi lazım. E bu ne, hangi sonuçları doğurur? O zaman kişinin hiç şut atmasını engeller veya daha az şut atmasını engeller. Peki şut attığı zaman mı daha çok e, gol atma ihtimali vardır? Yoksa emin olduğu zaman şut attığı zaman mı daha çok gol atma imkanı vardır? Satış da böyle bir şeydir. Mümkün olduğu kadar çok kişiye temasa geçip şansımızı arttırmamız lazım. Tabii ki deneyiminiz ve tecrübeniz arttığı noktada bu gidip de görüştüğünüz insanlardaki hata oranınız e, günden güne azalacaktır. Ama hiçbir zaman için bu oran birebir olmayacaktır. Şimdi satışta yine görüşülen diğer konu, e, satıştaki yetenek ve pratik arasında ne fark var? Şimdi şöyle, yetenek sizin doğduğunuz bir şey, sahip olduğunuz bir şey. Pratik ise e, sahip olmadığınız bir şeyi veya sahip olduğunuz şeyi daha mükemmel hale getirmektir. E, bu hafta sonu dünyanın en iyi yirminci tenisçi hocasıyla birlikteydim. E, oğlu, kendi oğlu dünyanın en iyi iki yüz ellinci tenisçisi. Ve oğluna kızıyor. Dedi ki bana, Her şeyi bildiğini iddia ediyor. O yüzden hiç ilerleyemiyor. Yeterince pratik yapmıyor. Kendini geliştirmiyor. O zaman da o, o şekilde kendini dünyadaki ilk on arasına sokamıyor. Şimdi ne kadar yetenekli olursanız olun, bilin ki yeterince pratik yapmadığınız noktada mükemmel olamazsınız. O yüzden yapmanız gereken doğru yeteneklerinizi keşfedip bunları pratikle mükemmel hale getirmeniz gerekiyor. Eğer siz iyi bir konuşma yeteneğiniz varsa bunu geliştirmek için daha çok konuşma yapmanız lazım veya da daha çok okuyup konuşmanın içeriğini zenginleştirmeniz lazım. Eğer sizin insanları ikna etme konusunda bir yeteneğiniz varsa insanları ikna etme konusunda kitaplar okumanız gerekiyor. Veya e, telefonda konuşma konusunda bir yeteneğiniz varsa o zaman telefonda konuşurken hangi soruları sormanız gerektiği konusunda kendinizi daha çok geliştirmeniz gerekiyor. Yetenek pratik olmadan bir işe yaramıyor. Pratik de yetenek olmadan bir işe yaramıyor. Yani hem yetenek hem de pratik birlikte olduğu takdirde satışta başarılı sonuçlar alacaksınızdır. İnsanlar çoğu zaman yetenekle e, kişiliği karıştırırlar. Yani bugün insanı gördüğümüz zaman e, kişinin e, kişiliği mi yeteneği mi olduğu birbirinden ayrılmaz. Esasında ikisi birbirinin içine geçmiştir. Eğer bir kişi eğer esasında bir konuşma yeteneği varsa e, o kişi karizmatik olaraktan e, görebilirsiniz veya e, kişiyi ne bileyim ben e, çok daha başarılı görme imkanınız vardır. Ama esasen baktığınız zaman kişi burada yaptığı şey iyi bildiği bir şeyi veya sahip olduğu bir yeteneği doğru şekilde sergileyerekten karşıdaki insanları ikna ediyor ve onları büyülemiş oluyorlardır. O yüzden mümkün olan ne kadar çok yeteneğimizi kişiliğimizle birlikte sunduğumuz takdirde daha çok insanı etkileme imkanımız olacaktır. Şimdi bugün baktığımız zaman e, en önemli şey iletişimde herkes e, iletişim, ilişki ve güveni karıştırmakta. Esasında bugün baktığımız zaman herhangi bir insanla eğer bir şey satmanız gerekiyorsa önemli olan doğru iletişim kanalını kurmanız gerekiyor. Yani bir insanla eğer doğru iletişim kurmazsanız o insanla bir ilişki başlatamazsınız. O yüzden ilişki kurmanın temelinde iletişim vardır. İlişkiyi kurduktan sonra ilişkiyi sürdürmenin temelinde yine iletişim yetenekleri vardır. Çünkü siz kişiyle belli frekanslarda görüşmezseniz, kişinin istediği şekilde onunla ilişki kurmazsanız o ilişkiler sürmeyecektir. İletişim ilişki olduktan sonra ortaya güven geliyor. Yani insan bir süre sonra e, ilişki olduğu insanlara güvenmeye başlıyor. Tabii ki dediğim gibi burada tutarlılık çok önemli bir şey. İnsanlar güveni kazanmaları belki e, on yıl alırken kaybetmeleri on dakika alabiliyor. Ve en son tabii ki burada satış geliyor. Demek ki bugün baktığınız zaman öncelikle iletişim, sonra ilişki, sonra güven. Demek ki baktığımız zaman eğer siz doğru iletişimi oluşturamadığınız noktada satış yapma şansınız olmayacaktır. O zaman öncelikle bir, yeni bir insanla veya yeni bir müşteriyle karşılaştığınız zaman yapmanız gereken hangi iletişim şeklini kurduğunuz takdirde karşıdaki insan bundan hoşlanacak, ona, sizden hoşlanacak, size güvenecek ki sizin istediğiniz ürün ve hizmetleri alma konusunda açık olsun.
İyi satıcıların satış yaptığı anlaşılmaz. Niye esasına baktığınız zaman burada başka bir yetenek devreye giriyor. Doğal olmak, dürüst, dürüst olmak. Eğer siz yani yaptığınız işi yaparken eğer e, bunu inanarak yaptığınız takdirde zaten çok fazla e, üzerinize baskı oluşmayacaktır. E, ikinci konu, kişi eğer e, yaptığı şeye inandığı zaman aynı daha önce vermiş olduğum örnekteki gibi tavsiye şeklinde karşıdaki insana bahsedeceği için bu da çok bir şekilde doğal olacaktır ve karşımızdaki insan bundan doğal olaraktan daha çok etkilenecektir. Onun dışında kişi e, yapmacık olmamalı, maske takmamalı, mümkün olduğu kadar iletişim üzerine odaklanmalı ve karşımızda öncelikle kendimizi satmalıyız. Sonra ürünümüzü satmalıyız. Daha sonra ise şirketimizi satmalıyız. Çoğu insan tam tersini yapıp öncelikle şirketlerine, sonra ürün, sonra kendini satıyor. Ama bugün bilin ki yirminci yüzyılda bilmeniz gereken önemli şey ki bugün fark yaratan veya rekabetçi ortam sağlayan veya sizin ürününüzün veya hizmetinizin alınmasını sağlayan tek şey sizsiniz. Kendinizi bir ürün olaraktan, bir fark, farklılık aracı olaraktan sunmadığınız takdirde her türlü rakip fiyatla veya taktikle veya değişik metotlarla sizi taklit edeceklerdir. Ama sizi taklit etmeye çok zor. O yüzden mümkün olduğu kadar e, yoğunluğunuzu, odağınızı veya da farklılığınızı kendiniz üzerine yapmanızda tavsiye var. Esasında her bir satıcı bir danışmandır. Şimdi konuşmak ve ikna etmek arasında hep konuşuruz. Ne fark var baktığınız zaman? Konuşuyoruz, ikna ediyoruz. İkisi arasında en temel fark, konuştuğunuz zaman bir amacınız yok. Bir insan saatlerce konuşabilirsiniz ama bir amacınız olmaz. Konuşmak için konuşursunuz. Ona bir sohbet ediyoruz. Ama ikna etme için de muhakkak e, bir sonuç vardır. Yani bu konuşmanın sonunda karşımızdaki insanın belli bir eyleme geçmesini bekleriz. Eyleme geçmediği takdirde o zaman biz ikna etmemiş oluyoruz. Bununla ilgili güzel bir öyküm var. Biraz e, odaklanmanızı istiyorum çünkü biraz karışık gelebilir. Bir gün bir sigortacı askerleri toplamış ve onlara bir sigortadan bahsetmiş. Demiş ki askerlere, sayın askerler, eğer savaşa gittiğiniz zaman kafanıza bir kurşun yerseniz ve sigortanız yoksa ailenize hiç para kalmaz. Ama, ama eğer savaşa giderseniz ve sigortanız varsa kafanıza bir kurşun yersiniz, o zaman ailenize yüklü para kalır. Şimdi bu durumda kimler satın almak istiyor bu sigortayı? El kaldırsın demiş. Hiç kimse umursamamış. Daha sonra birkaç kere daha aynı soruyu sormuş. Hiç kimse ilgilenmemiş. Daha sonra içeri bir çavuş gelmiş. Demiş sen çekil demiş. Sen onların dilini anlamazsın. Ben tekrar askerlere bir sorayım. Bak bakalım bakış açıları değişiyor mu? Demiş ki askerler, daha önce sigortacı duydunuz. Ne dedi size? Eğer bugün bir sigortanız yoksa savaşa gittiğiniz takdirde devlet baba aileniz hiç para ödemez.
Fakat eğer sigortanız varsa, devlet baba kafanıza bir kurşun yediğiniz zaman ailenize yüklü para vermek zorunda kalır. Şimdi arkadaşlar düşünmenizi istiyorum. Siz bugün devlet baba olsaydınız, savaşa öncelikle kimi gönderirdiniz? Şimdi el kaldırsın demişler, herkes el kaldırmış. Yani bugün baktığınız zaman insanlara aynı mesajı farklı şekillerde veya onlarda bir duygu yaratacak korku, kazanç, bir duygu yaratacak şekilde sunduğunuz takdirde karşımızdaki insanlar eyleme geçecektir. Ama aksi takdirde plansız, programsız ve hedefsiz bir şey konuştuğunuz takdirde karşınızdaki insanlar ikna olmayacaktır. Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.